Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beni kim daha iyi tanıyor challenge çekeceğiz. O zaman videomuza başlayalım. Hemen arkadaşlar çok boş yapmadan e, oyunumuzu anlatıyorum. Kaybedenin veya geç söyleyenin önüne bir tane kağıt koyacağız. Ben üçe kadar sayacağım. Eğer o saydığım süreçte söyleyemezse, sö- rakipten sonra söylerse arkadaşlar önüne bir tane kağıt alacak. Yani bilemezse önüne bir tane kağıt alacak. O zaman çok boş yapmadan videomuza başlayalım. Hem arkadaşlar sayacağız öndeki kağıtları. Kimin daha fazla kağıdı varsa ceza kağıtlarımız var. Ceza kağıtlarımızdan bir tane e, kağıt seçip o cezayı yapmak zorunda arkadaşlar. O zaman videomuza çok boş yapmadan başlayalım.
Arkadaşlar size tek bir lafım var. Çok ama çok ama çok ama çok ama çok heyecanlıyım.
<laughs> Tek bir laf mı?
Evet.
Karıştıralım kağıtları. Allah'ın izniyle bir tane seçelim hemen.
Çok fazla karıştırdık.
Hadi bismillah. Oh, bunu seçelim. Açılırsa okuyabileceğiz.
Güzel bir şey olsun.
Tamam.
Bilebileceğim bir şey olsun ama.
En en sevdiğim renk. Bir, iki, üç cevap.
Mor.
Mor.
Sonra mı söyledi aynı anda? Bence aynı anda söylediniz.
Bence de aynı.
Yani anlamda.
Karıştırıyorum.
Çok ama heyecanlıyım.
Bu ne? En sev en sevdiğim yemek. Ha, en sevdiğim yemek tamam mı? Bunu yazmış mıydım ben? Hatırlamıyorum neyse.
Sen?
bir, iki, üç cevap.
Patates kızartması.
Patates kızartması.
Yine aynı anda söylediler. Arkama koydum. Bunlar açılmış ya. Ama cevapları yazmıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Sadece kağıdın üstünde şey yazıyor.
Evet.
En sevdiğim YouTuber. bir, iki, üç cevap.
Feride Özdinç.
Hiç.
<laughs> Yani evet, hayır sonra söyledi. Feride Özdinç arkadaşlar en sevdiğim YouTuber.
Evet. Arda tam söyleyemedim.
Evet.
Kenara koyalım.
Şu kağıdımı alayım.
En sevme, en sevmediğim ders. bir, iki, üç cevap.
Yok.
Yok.
Evet, yok arkadaşlar, ben bütün dersleri çok seviyorum. Evet, şöyle atalım koyalım.
Çok basitmiş bu soru.
<laughs> Çünkü ne bileyim ya, yok arkadaşlar işte. En sev en sevdiğim ders. bir, iki, üç cevap.
Va- Hepsi.
Hepsi.
Sonra söyledi Alya'nın ikinci kağıdı.
İkinci kağıdım. Yüzde yüz eminim ki ben kaybedeceğim arkadaşlar.
Öyle düşünme canım. Belki sonradan şans şans şey olacak.
Kaybedebilirim. Arkadaşlar.
Senden gidecek mi, ne şans dönecek?
Evet.
Ay, sana şans dönecek.
Yani.
Nereden biliyorsun? En sevdiğim tablet oyunu. bir, iki, üç cevap.
Toka Boka.
Toka Boka.
Evet, ikisi de doğru söyledi. Toka Boka oyunu tabii ki de. Onu da arkamıza koyalım.
En sevdiğim oyun tabii ki Toka Boka.
Evet.
Az başka oyunu var. İki tane böyle oyunları var.
Evet, ben çok oyun oynamıyorum arkadaşlar telefonda. En sevdiğim şarkı. bir, iki, üç cevap.
Yanıma Yoldaş.
Bilmiyorum.
Sen kaç tane? Kaçıncı? Oha, Alya'nın üçüncü kağıdı. Sen mi kaybedeceksin Alya acaba?
Köşe.
Sanırım. Şöyle alayım.
Bilmem. Köşeye koy aşkım onu.
Evet, köşede şu.
Evet, ay kağıdım düştü.
Şöyle gel şimdi öyle.
Açalım.
Heyecanlıyız arkadaşlar.
Evet, heyecanla. En sevdiğim TikToker. bir, iki, üç cevap.
Feride Özdinç.
Zor.
Niye söyleyeyim? Aynı anda söyledim mi sence?
Evet.
Bence sonradan söyledi ama sen bilirsin.
Ama aynı anda söyledim.
Efendim?
Aynı anda söyledim.
Tamam. Bence aynı anda söylemedi.
Arkadaşlar bir şey fırladı.
<laughs> En sevdiğim idol.
Abim. <laughs>
En sevdiğim idol. bir, iki, üç cevap cevap cevap.
Jenny.
Zeynep.
Jenny.
Evet, Alya yine sonradan söyleyerek kaybettim.
Alayım ben lütfen kağıdımı.
Alya'nın Alya, dördüncü kağıdı Alya'nın. Hemen diğer. Zaten az kaldı. Bakalım kim kaybedecek.
Yani.
En çok ne alışverişi yaparım? bir, iki, üç cevap.
Kırtasiye.
Evet, ikisi de doğru bildi. Hatta biz sürekli kırtasiye alışverişi falan da yapıyoruz. Bunu koyalım şöyle arkama. Öbür kağıdımız. Kaç yaşındayım? bir, iki, üç cevap.
On.
Evet, ikisi de yine doğru söyledi. Ali şans sana dönüyor kız.
Evet.
Bakalım Mina'nın bilemediği sorular olacak mı? Olur mu sence?
Yani.
Olmaz.
Bence olabilir.
Zannediyorum, bence olabilir ya.
Yani.
En sevdiğim kuzenim. bir, iki, üç cevap.
Ben.
Bilmiyorum.
Ben.
Hayır. Hepiniz de Mina'nın önüne bir tane kağıt koyuyorum. Alya da bilmiyorum mu dedi.
Evet.
Evet, sen de önüne bir tane kağıt koymamız gerekiyor. İşte sen en sevmediğim şarkıda da.
Arkadan koy.
Sen en, en, en sevmediğim şarkıda iş yapmıştın.
Arkadan koy.
Evet.
Tamam, arka.
Koy.
O zaman bu kağıdı ortadan ikiye bölerek koydun mu?
Koydum ben onu koydum.
Alya'ya koydun mu? Ha, tamam. Mina'nın önüne bir tane kağıt geldi.
Şans ablama döndü.
Evet.
Yine.
Hayır, şans ablamdan gitti.
Evet, aslında birazcık bana döndü.
En sevmediğim renk. bir, iki, üç cevap.
Gri.
Gri.
Sonradan söyledi.
Sonra söyledim.
<laughs>
Kazanıyorum sanırım.
Evet. Ablanın önünde iki tane kağıt oldu.
Kazanamayacağım.
Kıyafette en sevdiğim renk. bir, iki, üç cevap.
Siyah.
Siyah.
Anne bence sonradan söyledi ya.
Sen bilirsin, hiç karışmıyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Anne sonradan mı söyledi? Sence sonradan mı söyledi?
Bence aynı anda söyledim.
Bence de.
O zaman bu kağıdı da şöyle <laughs> arkadaşlar.
Arkaya. Arkamıza koyuyoruz arkadaşlar.
Üç tane kağıdımız kaldı.
Çok heyecanlıyız ve
Evet. <laughs> Evet. Burcum ne? bir, iki, üç cevap.
Oğlak.
bilmiyorum.
Ne?
<laughs>
Evet.
Oğlak.
Bilmediği için koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, kaçıncı kağıdım?
En sevmediğim yemek. bir, iki, üç cevap cevap.
Patlıcan.
Evet, ikisi de doğru. Ali çok bağırıyor.
Evet.
Yine arkaya kağıt atıyoruz.
Evet arkadaşlar, son son kağıdımız arkadaşlar.
Wow. Son kağıdımız. Sen kaybettin.
Çok heyecanlıyız.
Ablanın iki kağıdı var. Bakın bunu.
Evet.
Ama her türlü Ali kaybetti.
Aynen.
En sevme... Ne?
En, en sevmediğim yemekten iki tane hazırlamışım ben galiba yanlışlıkla.
Sevdiğim değil mi?
Sev, en, az önce sevdiğim mi dedim? <laughs> Sevmediğim dedim ben az önce.
Evet, az önce sevmediğim ve sevdiğimi de okudum.
Evet, o zaman bir tane fazla kağıt hazırlamışım ya. Bunu atalım.
Arkadaşlar.
Şimdi ceza kağıdımız gelsin burada.
Evet.
Evet, Alya'cığım seç bakalım. Seç seç seç.
Ee, şu olsun.
Ne?
Okuyorum. Limon suyu iç.
Woo!
Arkadaşlar hiç sevmiyorum, nefret ediyorum limon suyundan.
Evet. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. Ali'ye limon suyu vereceğiz.
Arkadaşlar nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum.
Evet. Hadi inelim aşağıya.
Arkadaşlar nefret ya. Limonun suyu mu olur ya? Eh. İğrenç, midem bulandı.
Evet ama içmek zorundayız.
Ama sevmiyorum.
Ama zorundayız.
Çiğ puve puve puve.
Ah, içme zamanı. İçme zamanı.
Gel gel gel. Şimdi dolaptan limon suyu alalım. Evet arkadaşlar limon suyumuzu koyuyoruz Aliye için.
Dur. Şu da sirke arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ay, midem bulanıyor arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar alıyorum şu an.
Şey aç.
Evet içiyor.
Hmm. Ya.
Nasıl?
Mide bulandırıcı.
Biraz daha aç bakalım.
Şatla Ali direkt.
Evet şatla.
Mm-mm.
Tek yudumda iç hadi.
Hadi hadi hadi.
Başarabilirsin Ali ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bu
İçiyor. İç, et, Ali onu bitir.
Ağzım doldu.
İçemiyor musun?
Midem bulanıyor.
Ali ar- Evet arkadaşlar Ali altı yaşında, bu biraz fazla Ali'ye, o yüzden biraz boşaltacağız.
Hayır ben...
Ali içmek istediğini söyledi. Emin misin?
Hı hı.
Peki. Hadi. Dur durun.
Midem bozuldu.
Hadi. Hadi iç.
Üzerine direkt su.
İç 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 iç. İç.